Arkadaşlar hepinize merhabalar. Hoş geldiniz.
Yolculuğum daha yeni başladı.
Wukong ile karşınızdayım. Kral sonunda geldi. Hemen görevleri tamamladım ve alabildim. Bu videodan önce de birkaç kez bir maç girdim. Denedim, biraz elimi ısıtmak istedim az. Birkaç maçta da benden önce aldılar. Alamadım. Öyle kötü şanssızlık oldu biraz. Daha hızlı insanlar çıktı.
Bana yolu göster.
Ama sonunda giriş yapabildim. Video çekme fırsatım oldu şimdi.
Bu cüzde.
En başta neden bahsedeyim? Hemen bir yeteneklerinden bahsedeyim. Ondan sonra bir muhabbete geçelim. Wukong'la ilgili. Wukong'un pasifi çok basit bir pasif. Vurduğumuz yaratık veya şampiyonların altında yük bırakıyoruz gördüğünüz gibi.
Yeteneğimi kim sorguluyor?
Her yük %3 hasarımızı arttırıyor.
Beni bir dene.
Maksimum 5 yük olabiliyor. %15 daha fazla hasar vurabiliyoruz maksimum yükte. İkinci yetenek vuruşumuzu yani saldırımızı güçlendiriyor ve menzilimizi yükseltiyor.
Tamamdır.
Sopa bayağı uzuyor o yeteneği bastığımızda menzili yani. Çok güzel bir hasar çıkartıyor. İlk fullleyeceğimiz yetenek.
Bu cüzde.
İkinci yetenek kopya. Kopya yeteneğimiz yani. O da saldırı yapıyor. İnsanları şaşırtıyor işte. Ulti bastığımızda o da basıyor. Yeni halleri bunlar.
Her hata bir derstir.
Üçüncü yeteneğimiz işte atılıyoruz şampiyon veya canavarlara. Bize saldırı hızı sağlıyor %15.
Ben hallederim.
%15 mi hatırladığım kadar? %35 de olabilir. Yanlışım olmasın ama. Ya saldırı hızı sağlıyor. Ona bir net bakarım ben.
Bana yolu göster.
Ve güzel bir hasar bırakıyor. Ultimize bastığımızda etrafımıza dönüyoruz. Adamları havaya fırlatıyoruz, şampiyonları. Bir süre sonra ulti duruyor. İkinci faza geçiyor. Tekrar bastığımızda gene şampiyonları havaya fırlatıyoruz.
Bu
Önceden düz bir ultiydi. Yani tek bastığımızda bir dönüyordu etrafında devamlı.
yeteneğimi kim sorguluyor?
Bir daha bitiyordu. Tek sefer havaya zıplatabiliyorduk. Artık oyun yapabiliyoruz. Tam bir takım savaşı şampiyonu. Plays'ler yapabiliyoruz Wukong ile. Çok güzel hale geldi. Asıl lane'i top lane. Yani topta daha çok tercih edilir.
Bana yolu göster.
Ve ormanda oynanır. Ben ormanı tabii ki tercih ediyorum her zaman. Kendim için yani. Top lane'de de gerçekten çok çok güçlü durumda.
Ben de bunu bekliyorum. Tamamdır.
Güzel. Üste de gidebiliriz açılırlarsa.
Ellerinden gelen bu mu?
Build olarak ilk önce ürünlerden bahsedeyim. Bence oyunun önerdiklerini yapmayın. Çünkü hep elektrik verle girilmiş. Elektrik ver daha çok mid lane için.
Her duruma uyum sağla.
Ve Draktharr yoğu mu diyor. Hep onların hepsi mid lane için. Mid lane'de de ben pek tercih etmem Wukong'u. Yani AP şampiyonları varken Wukong'a hiç gerek yok.
Sıkıysa beni durdurmaya çalış.
Yeteneğimi kim sorguluyor?
Dur dur dur, geleceğim aslında, bekle. Nice, güzel. Elim bir ısınsın, şu Wukong'u daha da ısınacak. Ben Wukong'u çok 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 severim. LoL'de 4. 5. sezonda 6. sezonda çok oynardım. Tabii o zaman rework yememişti, yani değişmemişti. Şimdiki hali çok daha iyi.
Tamamdır.
Hani hatalarım olursa kusura bakmayın. Çünkü yavaş yavaş alışıyorum. Ne zaman ultiyi durduracağım, ne zaman tekrar gireceğim. İşte kopyayı nasıl şekilde kullanabilirim. Onlar önemli. Build'e gelirsek dediğim gibi yenilmez girin. Yenilmez bence çok çok daha iyi ama mid'de oynuyorsanız ben yine tercih etmiyorum mid'de oynamanızı ama mid de güzel.
Her duruma uyum sağla.
Şey güzel yani.
Bana gerçek bir rakip bul.
Tekrar bir atayım bu arada. Mid'de elektrik ver güzel. Okey o yani. Build olarak işte mid'de oynuyorsanız Draktharr Youmuu okey. Çünkü Assassin tek atmanız gerekiyor mid'de oynuyorsanız ama yukarıda ve jungle'da oynuyorsanız bu şampiyonun dayanıklı olması gerekiyor. Takım savaşlarında uzun kalmanız gerekiyor. Bu yüzden ilk eşya üçlü tercih edilebilir. Yukarıda bilmiyorum. Yukarıda üçlü tercih edilir mi ilk eşya bilmiyorum. O yanlışım olmasın yani o konuda. Ama jungle'da ilk eşya üçlü, sonra karabalta, sonra ölümün dansı, sonra neydi onun ismi ya?
Her duruma uyum sağla.
Sterak, sonra da koruyucu melek okeydir, olabilir.
Ben
Abi ormana şeye gelsenize. Bu ilk değişebilir. Ben bunu daha uygun buldum ama değişirse de haber ederim sana. Yani dereceli maçlardan da videolar gelecek Wukong'la ilgili ormanda.
Bana yolu göster.
Ben her build'in resmini koyarım ekrana. Değişirse zaten oradan görebilirsiniz ama şu an bu güzel. Çünkü kırılgan olmamamız gerekiyor. Takım savaşlarında uzun kalacağız. Ultimiz ikinci fazını kullanmamız lazım. Çıkıp girmemiz lazım. Yani çok güzel play'ler yapmamız gerekiyor Wukong ile. Draktharr Youmuu falan alırsa çok kırılgan olur. Tamam tek atarsın ama kırılgan olursun. Bizim amacımız ne bileyim ADC tek atıp takım savaşını uzatmak. Ne bileyim ADC kestikten sonra tekrar mid lane kesmek. Başkasına atlamak. Havaya savurmak tekrar. Hani amacımız hep onlar.
Bana gerçek bir rakip bul.
Ben bir B atayım. O yüzden hani daha böyle karabalta, ölümün dansı, Sterak, böyle build bizim için okeydir.
Zirveyi hak ediyorum.
Mecbur Merkür almamız gerekiyor. Hem Amumu var hem Akali var.
Takımından biri katledildi.
Başka neyden bahsedebilirim? Başka öyle hani aklıma gelmiyor. Top lane gerçekten çok güçlü. Kesinlikle top lane'de oynayabilirsiniz.
Hata bir ders.
Güzel oyunlar yapabilirsiniz. Nerede gireceğinizi, çıkacağınızı, ultinizi nasıl kullanacağınızı bilirseniz çok güzel oyunlar çıkar. Bol bol Wukong videosu izleyin. Ne bileyim, LoL'dekileri izleyin. LoL'den mesela.
Sıkıysa beni durdurmaya çalış.
Ben de elimden geldiğince atacağım ormandan Wukong. İstiyorum oynamak çünkü gerçekten.
Yeteneğimi kim sorguluyor?
Orada kaldı ama neyse, bir deneyeyim dedim bir şansıma da gölgesi vardı. Zaten normal oyun. Böyle bir şeyler denemek istiyorum plays'ler. Ondan dolayı hani kusura bakmayın hatalarım olursa. Abi niye orada girdin, niye orada flash attın diye.
Zirveyi hak ediyorum.
Denemeye çalışıyorum sadece. Şampiyonun gücü, dayanıklılığı ne kadar, gücü ne kadar, oradan girsem o kill alır mıydım gibisinden.
Sıkıysa beni durdurmaya çalış.
Sonuçta normal oyun. Önemli olan da bir şeyler denemek.
Bana yolu göster.
Abi o Jhin'i ne yaptınız? Ayıptır sorması abi. Niye o kadar açıldı o Jhin? Ne sonra abi? Kaçamayacaksın ki. Güzel.
Zirveyi hak ediyorum.
Ayrıca takımın da bir en azından orta seviye ve iyi seviye olması lazım ki siz ultiyle girdiğinizde takım sizi takip etsin. Siz girerseniz takım sizi takip etmezse kalırsınız orada, hiçbir şey yapamazsınız. Stun yersiniz, kilitlenirsiniz, tek yersiniz yani. Ne kadar tank kassanız da. Bu şampiyonu takımın takip etmesi lazım, izlemesi lazım.
Bana yolu göster.
What?
Beni bir dene.
Ya ulan diğeri çıktım öyle, niye çıktıysam. Kopyam biliyorum.
Her duruma uyum sağla.
<laughs> Kaç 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 kaç. O ama ya çok saçma oldu ya. Ne bileyim ben öldürdüm diye böyle bir bırakma isteği geldi içimden. Dedim en kötü çarp atarım. Lan bir türlü vuramadım ben.
Tamamdır.
Şu karabalta bitsin de B atacağım ya. Daha var. 500 altın ihtiyacımız var. Önceden hatırladığım kadarıyla yanlış olmasın ilk yetenek karşının zırhını düşürüyordu. %20, %10, %20, %30, %40 diye gidiyordu diye hatırlıyorum geliştirmeyle.
Yeteneğimi kim sorguluyor?
Sonra kalktı değil mi o? Yani kalktı diye hatırlıyorum çünkü yazmıyor öyle bir şey. Bazı sitelerde öyle yazıyor çünkü. Eski kalmış büyük ihtimal. Böyle bir olay yok yani, okudum. Bayağı OP'miş ya, yüzdelikle yüzde oranıyla zırhını düşürüyorsun karşı şeyin.
Duruma uyum sağla.
Unutmuştum ben onu. LoL'deyken öyleymiş. Öyleydi yani. Unutmuştum ben onu. Ben dedim Wild Rift'te niye yok bu? Demek ki o rework'la değişmiş bu.
Bana yolu göster.
Ben şunu ejderi alayım. Hadi geliyorum ya.
Bizimkiler oho. Bizimkiler ölüyor devamlı.
Yeteneğimi kim sorguluyor?
Ejder'e gelsene.
Ellerinden gelen bu mu?
Bizimkiler ölmese. İşte böyle takımlarda sıkıntı olabiliyor. Wukong herkes ölüyor abi. Siz tek başınıza kalıyorsunuz. Kime ulti atacaksınız? Girseniz takip eden yok, eden yok.
Bana yolu göster.
Yani Wukong olan takımlar biraz dikkatli oynaması lazım. Wukong'un beklemesi lazım. Wukong'u beklemesi lazım. Wukong girmesi lazım en baş. Sen ne yapacaksın abi mavi? Benim öküz gibi manam gidiyor yetenek kullanırken. Sen yok mavi ne işine yarayacak senin?
Her hata bir derstir.
Gel buraya gel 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 gel.
Tamamdır.
Of, az kalsın ölüyorduk abi. Bak orada dayanıksız bir build olsaydı biz de Sterak yoğumu. Vallahi bile çıkamazdık oradan ha. Manyak ederlerdi bizi. Güzel oldu bak.
Yeteneğimi kim sorguluyor?
Birden dedim Jhin öküz gibi vuruyor. Kaç o Jhin'in durumu? 3-4 ama sağlam vuruyor. 2 item bitmiş. Dedim gidiyorduk herhalde birden. Ama güzel bir şey yaptık. Oynadık. Yalnız ben siz keşke fight yapmasalar ya.
Zirveyi hak ediyorum.
Peki. Bütün killer bende. Beni takip etmeleri lazım. Benle oynamaları lazım ama yok işte. Takip etmiyorlar. Hep kendi kafana göre oynayacaklar.
Tamamdır.
At at. Ya lose olsa da önemli değil. Ben önemli olan maçı göstermek, önemli olan bir şeyler anlatmak size. Normal oyun zaten yani. Kaybetsek ne olacak, kazansak ne olacak?
Bu cür.
Wukong oynarken en başta ADC'ye fokus olmamız lazım. Kasmışsa, yani düşük bir ADC'si ama Wild Rift'te gene ADC'ler önemli. Bence ADC'ye fokus olmak lazım. Sonra mid lane. Veya çok kasmış bir mid lane ise en baş mid lane'de olabilir.
Sıkıysa beni durdurmaya çalış.
Kombolu bir takım olursa eğer Malphite'li böyle Yasuo'lu falan.
Her hata bir derstir.
Abi kopyası Allah bin belanı vermiyor. Yaptı adam her şeyi ya. Kopya kopya. Ha bak burada totem var.
Ellerinden gelen bu mu? Yeteneğimi kim sorguluyor?
Neyse girecektim de. Hadi dedim şimdi ölmeyek. Sıfır şeyle oynuyoruz. Hiç ölmemişiz. Üf hasara gel.
Tamamdır. Beni biliyor.
Nice. Akal atılsana.
Lan şu şeyin içine giriyor, beni tilt ediyor ya. Tüm şey kaçıyor görüntü. Tekrar tıkla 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 vur.
Yeteneğimi kim sorguluyor?
Nice, güzel. Bitiremeyiz ama ya. Ben aşağı iniyorum, çık çık.
Bana gerçek bir rakip bul.
Çık abi, bak ulti atacak şimdi. Jhin.
Zirveyi hak ediyorum.
İzin vermem ki sana açtırmaya orayı. E ne yaptın abi? Bu kuleyi açtın yani. Şimdi buraya kadar açtın, ne oldu? İt abi burayı, it it it. Ben itiyorum buraya kadar bunu. Geri çık. Aha. Nereye gitti o?
Her hata bir derstir.
Dur bakayım. Toplan buraya.
Ellerinden gelen bu mu?
Nice. Bir daha şimdi kalksın.
Tamamdır.
Güzel. Ben daha erken doğacak diye düşündüm ha. Bekliyorum bekliyorum. Aa, hala koruyucu melekten çıkmadı. Ulti bir çıktı ha. Bir gıdımını zıpladı, gördünüz değil mi? Zıplamak dediği böyle yerden bir santim havaya kalktı.
Zirveyi hak ediyorum.
Oha. Hata 700 tane totem at. Kimden çalıyorsun lan? Yılların jungle'ı var karşında. Tam bazen çaldırdık. Videolarda oluyor oluyor da. Mana bitti abi. Yok, mana bitti. Çok manası gidiyor bu Kong'un.
Yeteneğimi kim sorguluyor?
Kong'un manası deli gibi gidiyor. Şuradan mana çekeyim bari.
Ellerinden gelen bu mu?
E abi. Oyun bitti oyun. Akali. Hello. Yukarıda oyun bitti. Adam hala kaç.
Her hata bir derstir.
Hayır, ben seni kapatacağım buradan ama. Abi ne kovaldık ha. Mid lane'den buraya kadar geldik.
Bana gerçek bir rakip.
Manası çok bitiyor Wukong'un. Mana yani mavi güçlendirmeyi almak gerekiyor. Vermemek lazım çoğu zaman.
Her duruma uyum sağla.
Çünkü uzun savaşlarda kalacağımız için. Çıkın abi. Çık şimdi, vermeyin fight orada. Abi çık işte ya. Yani maçında değilim. Lose olsun, sıkıntı değil de çık yani abi.
Yeteneğimi kim sorguluyor?
İyi var, Wukong kesti. Bitirek mi? Bitirek ya, belki biter. Keser mi Jhin'i? Nice, güzel güzel. İyi oynadı, kesti en azından. İyi, 0 kill'le. Şey, 0 ölümle.
Zirveyi hak ediyorum.
Tamam, zıplattım, kes abi. Tilt oldum ya. Ha? Tekrar zıplattım. <laughs> Kaçamadı.
Güzel.
Hata bir ders.
Nice. Güzel güzel. Güzeldi ya. Güzel maçtı. Hoşuma gitti. Biraz da elimi ısındırmam lazım Wukong'la. Güzel orman videoları çıkar. Güzel dereceli maçlar gelecek Wukong'la. Bekleyin. Bu arada kusura bakmayın, video biraz geç geldi. Görevlerle çok uğraştım. Bazı maçlarda giremedim Wukong'la. Birkaç maçta kendim böyle elimi ısındırayım dedim. Bazı şeyleri söylemek için de onu kafamı toplayayım dedim. Yemek falan yedim işte. Onları bunlarla uğraş derken çok uzun sürdü atmam. Kusura bakmayın. O zaman başka bir videoda görüşmek üzere. Hoşça kalın.